Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni haberler, yepyeni görüntüler getirdik. Kerem Bursin'den ayrılan oyuncu Hande Erçel'in yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. İsmi marka yüzü olduğu firmanın genel müdürü Atasay Kemal ile anılan Erçel, yazılanları kısa sürede yalanladı. Çıkan iddiaların ardından Erçel'in yakın çevresine kimseyle aşk yaşamıyorum, kafamı dinleyeceğim bir süre, sadece işime konsantreyim dediğini öğrendik. Tabii ki bu söylentilerin ne kadar doğru olup olmadığını şimdilik kesin bilmiyoruz. Fakat yepyeni haber ve bilgiler gelir gelmez anında sizleri haberdar edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.